Merhabalar, Bursa Akıncıtürk İhsan Dikmen İlkokulu'ndan Azra Meydan'ın velisiyim. Keyifli Okul Atölyem 2 projesinden biz çok memnun kaldık. Katılmaktan da ciddi anlamda mutluluk duyduk. Çeşitli atölyelerle bizi çok mutlu ettiğini söyleyebilirim. Bu pandemi sürecinde hayatı bizimle paylaştınız. Çok teşekkür ederiz. Eğlenerek öğrendik. Kişisel gelişimine katkı sağladığını düşünüyorum kızımın. Aynı zamanda kendi ifade etme yeteneğini de geliştirdiğini düşünüyorum. Öncelikle Tamer Hocam başta olmak üzere sınıf öğretmenimiz Hacı Ömer Erarslan'a emeklerinden dolayı çok çok teşekkür ederim. Katılım sağlayan tüm öğretmenlerimize ve öğrencilerimize çok teşekkür ederim emekleri için. Daha farklı projelerde yine görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.
Merhabalar, Bursa Akıncıtürk İhsan Dikmen İlkokulu 2A sınıf öğretmeni Hacı Ömer Erarslan'ın yürütmüş olduğu Keyifli Okul Atölyem 2 eTwinning projesine bir veli olarak katılmış olmaktan dolayı çok mutluyum. Çocuğumun her alanda geliştiğini, sadece akademik olarak değil, sosyal ve psikolojik olarak da ilerlediğini gözlemledim bu proje dahilinde. Müzik atölyeleri, dans atölyeleri, sanat atölyeleri gibi sadece derslerle değil, öğrencilerin sanatsal, estetik yönleriyle de desteklenmesini çok doğru buluyorum. Bu projeye katılan öğretmenimize bizleri de dahil ettiği için çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Hale Kayabaşı. Akıncıtürk İhsan Dikmen İlkokulu 2A sınıfı Hümeyra Kayabaşı'nın annesiyim. Kızımızın eTwinning Keyifli Okul Atölyem projesinde yer aldığı için çok mutlu olduk. Çünkü kızımız bu projedeki tüm etkinlikleri heyecanlı bir şekilde ve mutlu olarak yaptı ve bu mutlulukla beraber yaptığı bu projeler kızımızın kişisel gelişiminde ve analitik düşünce gelişiminde kalıcılığı sağladığını düşünüyoruz. İleriki yaşlarında kızımız için çok faydası olacaktır. Bu sebepten dolayı emeği geçen herkese ve başta öğretmenimiz Hacı Ömer Erarslan'a çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.